Yüzyıllar önce geniş ve huzurlu bir krallıkta küçük bir köyde cesur bir çocuk yaşardı. Bu çocuğun adı Efe'ydi. Efe oldukça iyi kalpli bir çocuktu ama kendisini çok cesur görmekteydi ve bu durum sık sık başına işler açardı. Efe'nin kahverengi saçları ve gözleri vardı. Efe'nin iki en yakın arkadaşı vardı: Murat ve Cem. Cem biraz daha zeki, Murat ise daha uslu bir çocuktu. Üçü birlikte her gün farklı maceralara atılırlardı. Efe'nin evi köyün kenarındaki küçük bir çiftlik eviydi. Ev, beyaz badanalı duvarları, kırmızı kiremit çatısı ve pencere önlerinde renkli çiçeklerle dolu saksılarıyla dikkat çekerdi. Bahçede annesi Leyla'nın özenle yetiştirdiği sebze ve çiçekler bulunurdu. Evin arkasında ise babası Koray'ın inşa ettiği küçük bir ahır ve kümeste birkaç tavuk vardı. Bir gün Efe'nin annesi Leyla ve babası Koray'ın çarşıya gitmeleri gerekti. Gitmeden önce de çocuklara köyün dışında, ormanın derinliklerinde bulunan eski kuyunun lanetli olduğunu anlattılar ve oraya yaklaşmamaları gerektiğini sıkı sıkı tembih ettiler. Orman, asırlık ağaçlarla kaplı, sık ve gizemli bir yerdi. Ağaçların dalları o kadar yoğun ve genişti ki güneş ışıkları yere ulaşmakta zorlanırdı. Ormanın içindeki patikalar zaman zaman kaybolup tekrar beliren gizli yollarla doluydu. Efe bir gün Murat ve Cem'e "O lanetli kuyuyu gidip bir görelim, belki gerçekten lanetli değildir" dedi. Cem ve Murat başlangıçta tereddüt ettiler ama Efe'nin cesareti onları da cesaretlendirdi. Cem, "Efe, annem ve babam oraya gitmememizi söyledi. Belki gerçekten tehlikelidir" dedi. Efe ise kendinden emin bir şekilde "Endişelenme Cem, sadece bir göz atacağız. Hızlıca gidip döneriz" dedi. Murat da çekingen bir şekilde Efe'nin peşinden gitti ve heyecanla kendilerini bu maceraya attılar. Ormanın derinliklerinde ilerlerken kuyuya yaklaştılar. Kuyunun etrafı yosun tutmuş taşlarla çevriliydi ve üzeri neredeyse tamamen sarmaşıklarla kaplanmıştı. Kuyunun içi ise karanlık ve derindi. Dibine bakmak neredeyse imkansızdı. Kuyunun kenarlarında eski ve paslı bir zincir asılıydı. Bu zincirin kuyunun derinliklerinden gelen uğursuz bir sesle sallandığına dair hikayeler anlatılırdı. Efe kuyunun içine bakmak için yaklaştı yaklaştı ve iyice eğildi. Ancak ayağı kaydı ve neredeyse düşüyordu. Neyse ki Cem hızlı davranarak Efe'yi son anda yakaladı. Hep birlikte korkuyla geri çekildiler ve bir oh çektiler. Ancak kuyunun etrafında dolanırken fark etmedikleri bir şey vardı. Korkunç büyücü Ola onları izliyordu. Ola, ormanın derinliklerinde yaşayan kötü bir büyücüydü ve çocukların kuyuya yaklaşmasını istemiyordu.
Kuyunun etrafındaki laneti korumak için çocukları korkutmayı planlıyordu. Ola, çocukların kuyuya yaklaştıklarını görünce kara pelerinini savurarak önlerine çıktı. Uzun beyaz saçları ve keskin gözleriyle gerçekten korkunç görünüyordu. Çocuklar dehşet içinde geri çekildiler. Ola, gürleyen bir sesle, "Bu kuyuya yaklaşmak yasak. Buranın lanetini bozmak isteyen herkesi cezalandırırım," diye bağırdı. Efe, korkusuzca, "Ben senden korkmuyorum," diye haykırdı. Bu cevaba sinirlenen Ola, Efe'yi yakalamak için kolunu uzattı. Neredeyse Efe'yi yakalayacakken Cem zekice davranarak arkasında gizlediği beyaz tavşanı havuçu Ola'nın üzerine fırlattı. Ola, beyaz tavşanları görmeye tahammül edemezdi ve bu yüzden bir anlık şaşkınlık yaşadı. Bu fırsatı kaçırmayan Efe, Cem ve Murat hızla eve doğru koşmaya başladılar. Havuç da onlarla birlikte eve döndü. Eve döndüklerinde Efe olanları annesi ve babasına anlattı. Eğer Havuç yanlarında olmasaydı olacakları düşünmek bile istemediğini ve çok korktuğunu söyledi. Leyla ve Koray oğullarını sarılarak teselli ettiler ve ona neden böyle kurallar koyduklarını açıkladılar. Leyla, "Efe, biz senin iyiliğini düşündüğümüz için bu kuralları koyuyoruz. Senin zarar görmeni asla istemeyiz," dedi. Koray da ekledi, "Cesur olmak güzel bir şey ama aynı zamanda dikkatli olmayı ve büyüklerinin sözünü dinlemeyi de bilmelisin." Bu olaydan sonra Efe anne ve babasının sözlerini daha çok dinlemeye başladı. Köyde birçok macera yaşadılar ama Efe artık ne zaman bir tehlike sezse büyüklerini dinlemenin önemini hep hatırladı.